Tezgahımın üzerinde gördüğünüz gibi glutensiz unumu çıkardım. Mayam, tuzum, yumurtam, sütüm. Güzel bir glutensiz ekmek yapacağım arkadaşlar. Şöyle cezvemi aldım. Sütümü biraz ılıtmam gerekiyor. Soğuk sütle yaparsak güzel olmaz. Kabarmaz çabuk. Havada kış şimdi. Yaz olsa gene olabilir de kışın kesinlikle olmaz. Evet. 2 bardak. Oh, fazlası önemli değil. 3 bardak koyacaktık. Biraz da su olabilir. Hiç sorun değil, sıkıntı değil. Şöyle. Sütümü alıyorum. En ufak gözünü ocağa yaktım. Biraz ılınsın. Bu kalanı soğuk katabiliriz. Hiç önemli değil. O ısınacak çünkü. Dengeyi sağlayacağız. Burasını da temizleyeceğim şimdi. Evet, glutensiz ekmeği yapmaya başlıyorum. Bismillah diyerek yumurtamızı kırdık. Şöyle biraz karıştırdım. Burada da sütümü ılıştırdım. Fazla sıcak olmasın, fazla da soğuk olmasın. Tam 3 bardak koyuyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave edeceğim. Şimdi zeytinyağı varsa zeytinyağı koyun. Ben de şu an zeytinyağı yok, sıvı yağ koyacağım. Ne varsa onunla yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sıvı yağımı da şöyle yarım çay bardağından az fazla. İlk başlarken yağı buraya koymayı unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yağ da ilave ediyorum. Ve tuzunu veriyorum. Şöyle bir şeker kaşığı tuz yeterli. Glutensiz unumuzu şimdi ilave ediyorum. Tüm sıvı malzemeleri kattım. Şöyle hepsini birden dökmedim. Kıvamına göre.
Evet, hepsini ilave ediyorum. 3 bardak süt koydum arkadaşlar. 3 bardak. 3 bardak süt tam iyi geliyor. Şöyle 500 gram, yani yarım kilo una tam iyi geliyor 3 bardak. Gördüğünüz gibi anında koyuluyor. Bu aşamadan sonra elimle yoğuracağım arkadaşlar. Koyulaştığı için. Elim temiz, bismillah diyerek başlıyorum. Arada yapıyorum ben bu ekmeği kendime. Şeker hastası olduğum için iyi geliyor. Gördüğünüz gibi koyuldu bile. Yani tam 3 bardak arkadaşlar. 3 bardağı 500 gram. Bir paket un. Kıvamı bayağı bir koyuldu. Şöyle güzelce yoğuruyorum. Daha sonra koyacağım, pişireceğim tepsiye koyacağım. Kabartmaya bırakacağım arkadaşlar. Tek elle yoğrulmuyor. Burada kapatıyorum. Ben yoğurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle güzelce yoğurdum hamurumu. Tam bu kıvamda birebir oluyor arkadaşlar bu tarifle. 3 bardak süt, 1 yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağ, 1 şeker kaşığı tuz. Kıvam bu. Ele yapışan bir hamur oluyor bu, normal hamurlar gibi değil arkadaşlar. Aynen bu şekilde olacak. Evet, tepsisine koyabiliriz arkadaşlar. Pişireceğiniz kaba koyun. Pişireceğiniz kapta da kabartın arkadaşlar. Orada kabaracak. Bu şeyde, leğende değil, normal ekmekler gibi.
Evet arkadaşlar, ben bir yanlışlık yaptım. Bu mayayı koymayı unuttum. Şimdi koyuyorum. Bakalım nasıl olacak. Daha unu koyarken koymam gerekiyordu. Şimdi fark ettim ortalığı toplarken. Tekrar bir yoğurma yapıyorum. Artık şansımıza. Olur böyle kazalar mutfakta yaşanan her zamanki işler. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Mayayı sonradan koyduğumuz zaman değişecek mi? Yoksa ekmeğimiz gene güzel olacak mı? Daha önce yaptıklarım çok güzeldi. Şimdi mayasını tekrar içinde bir güzel yoğuruyorum. Kimseyi kandırmak amacım değil. Koymadığım şeyi de koydum diyemem arkadaşlar. Koymamışım, unutmuşum. İnsanlık hali. Hamuruyla da bir güzel yoğuracağım. Bakalım fark edecek mi? Hamurunu sonradan koymam. Mayayı. Biraz fazla yoğuruyorum. Maya karışsın pakmaya. Az önce zaten yoğurdum arkadaşlar. Ortalığı toplarken mayayı fark ettim koymadığımı. Açmışım, koymamışım arkadaşlar. Eminim sizlerin de başına gelmiştir. Tamamdır arkadaşlar. Hamur da bir güzel karıştı.
Ben burada kapatıyorum. Güzelce elimi temizleyeceğim. Bunu da tepsiye koyacağım hamurumu. Glutensiz ekmeğimi yoğurdum. Şöyle bir borcama koydum. Borcam biraz büyük. Onun için her tarafına yaydırmadım. Şöyle suya batırıp hem yumuşak kabuk olsun hem şeklini düzeltmek için arkadaşlar şöyle yapıyorum. Her tarafa yaydırırsam ekmeğimi ince olur çok. Glutensiz ekmeği pişirdiğim kap eskidi arkadaşlar. Onunla yapmak istemedim. Ne olur ne olmaz bir şey olur. Onun için büyük borcamım vardı. Ona koydum. Niye olmasın dedim. İlla yaydırmak zorunda da değiliz. Ekmeğimin başına zaten gelen geldi. Mayayı sonradan kattık. Unutmuşuk. Vardır bir hayır. Bakalım bu ekmek nasıl olacak arkadaşlar. Hatta bir mayayı geç koyduk. Undan sonra mayayı koyacaktım. Unutmuşum. Sonradan kattım, güzelce yoğurdum. Ve şimdi de kabım büyük. Gene yılmadım, pes etmedim. Gene devam ediyorum. Sonuç ne olursa olsun sizlerle paylaşacağım bu videoyu. Ben hiçbir zaman hiçbir şeyden pes etmedim arkadaşlar. Bu hayatta. Ve hep kazanan ben oldum. Mücadeleden kaçmadım. Yani şimdi kabım yok diye bunu ne yapabilirdim? Eski kapta pişirsem tehlikeli bir şey yapar, zehirler, mehirler bizi. Bu cam kaba da hamur ufak. Ama böyle aklıma geldi. Yaydırmadım. Şöyle ekmeğimi aynen koydum. Ve suyla şeklini veriyorum. Köyde yapılan ekmeklere de zaten böyle suyla üstünü ıslarlar. Evet, gayet de güzel oldu. Yani olumsuzluklar bizi yıldıramaz. Yokluklar, olumsuzluklar. O yoksa bu borcam var. Pişirme kabım yoksa. Yenisini alacağım arkadaşlar tabii ki de. Şu an elimde yok. Eskisini de kullanmak istemedim. Dökülmeler yapmış.
Bakalım sonuç ne olacak? Ben de sizlerle birlikte göreceğim arkadaşlar. Bu ekmeğim olsa da paylaşacağım. Olmasa da paylaşacağım sizlerle. Ben de yalan dolan yok. Neyse o. Evet, üstünü de bezle örtüyorum. Bu suyla düzelttim arkadaşlar. Şeklini vermek için. Şeklini vermek istemesem de üstüne muhakkak suyla yapın çünkü yumuşak oluyor kabukları. Köydeki ekmeklere de öyle yapıyorlar. Fırına vermeden önce. Ben şöyle bezimi örtüyorum. Ve kabarmasını bekleyeceğim ekmeğimin. Evet. Kabardıktan sonra pişireceğim arkadaşlar. Bismillah diyerek bakalım. Artık olur inşallah. Mesim mutfağında mislere devam arkadaşlar. Ekmeğimi şöyle bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kabarmış. Biraz daha kabarsın. Fırına vereceğim ekmeğimi. Şöyle örtelim. Evet, ekmeğimizi kontrol edelim. Glutensiz ekmeğimizi şöyle açıyorum. Bayağı bir kabarmış. Fırını da çalıştırdım. 45 dereceye 175-180. Evet, ekmeğim kabarmış arkadaşlar. Şöyle üstü şekilsizdi. Yine suyumu aldım. Şöyle fırına vermeden önce güzelce şeklini tekrar düzeltiyorum böyle yanlarından, üstünden. Hem suyla ısladığım zaman yumuşak olacak, sert olmayacak. Tam fırına vermeden önce de aynı işlemi yapıyorum. Bezi açtığımda üstü bayağı bir şekli güzel değildi. Yeniden şeklini düzelttim. Artık pişerken ne olur onu bilemem. Ama ben fırına güzel bir şekilde vereceğim. Yumuşak kabuk olsun. Şöyle suyla ıslıyorum. Ve fırınıma veriyorum. Glutensiz ekmeğimi. Evet, ekmeğimi fırına verdim. Pişmesini bekleyeceğim.
Evet. Akşam kahvelerimizi eşimle ikimize özel misleri yaptım. Yarından itibaren Lüleburgaz'da hava çok soğuyacak. Tüm Türkiye genelinde. Onun için Cennet Kafe'nin güzel havasından yararlanalım. Şöyle güzel bir kahve yaptım. Burada da glutensiz ekmeğim pişiyor. Ekmeğim pişe dursun. Biz şöyle eşimle güzelce bir kahve keyfi yapalım arkadaşlar. Cennetimizde. Evet, kahvelerimi aldım. Cennet kafeye çıktım. Gördüğünüz gibi misler gibi kahve keyfi yapıyoruz. Hava da güzel. Evet, ekmeğim gayet güzel pişti. Çıkarabilirim artık. Şöyle açalım. Buhar yapmasın. Mis gibi kokuyor. Ekmeğim oldu. Bezi de aldım. Şöyle ekmeğimi örteceğim. Yumuşamasını bekleyeceğim. Örtüyorum. Tezgahımda şöyle misler gibi yumuşasın. Daha sonra kıvamına, yumuşaklığına bakarız arkadaşlar. Evet, ekmeğim oldu. Şöyle bir dilim kestim. Bir dilim daha kesebiliriz arkadaşlar. Sizler de görün. Yumuşacık sünger gibi ekmek oldu arkadaşlar. Şuraya bakın. Pamuk pamuk. Altı üstü aynı pişti.
Harika. Videonun başında dediğim gibi olsa da paylaşacaktım, olmasa da arkadaşlar, mayayı sonradan kattım ekmeğime, unuttum. Unundan sonra katmam gerekirdi. Yeniden yoğurdum. Birinci aksilik öyle yaşadım. İkinci aksilik kalıbım da küf yapmış, onu da pişiremedim. Borcama koydum. Ekmeğim böyle enine doğru yayıldı. Üstü daha kabarabilirdi arkadaşlar. Ama gene şahane pişti. Görüyorsun, sünger gibi bir ekmek oldu. Demek ki vazgeçmemek gerekiyor arkadaşlar. Ben de vazgeçmedim. Ve ekmeğim süper oldu. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Bizlere de afiyet olsun.